Yepyeni aydınlık bir günden kalkacağız sekiz Haziran'da.
Yaklaşan yedi Haziran genel seçimleri öncesi milletvekili adayları seçim çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. C H P Edirne Milletvekili adayı Erdin Bircan da seçimlere kısa bir süre kala çalışmalarına yoğun bir şekilde devam ediyor. Bircan bu kapsamda Edirne'nin Karaağaç Mahallesi'nde vatandaşlarla buluştu.
Merhaba. Merhaba. <laughs> Olsun olsun. Bak kısmet bu.
Partililer ve mahalle halkı tarafından yoğun bir ilgiyle karşılanan Erdin Bircan bir kahvehanede seçmenlere seslendi. C H P iktidarında çiftçinin, işçinin, emeklinin sorunlarını çözeceklerini belirten Bircan, çiftçiye mazotu bir buçuk liradan vereceklerini söyledi.
Çiftçi kullandığı mazotu bir buçuk liraya alacak dedik. Kıyamet koptu. Tohumda, tohumdan, gübreden ve ilaçtan özel tüketim vergisini kaldıracağız. Yine olmaz dediler.
Türkiye'de altı buçuk milyon işsiz vatandaşın olduğunu dile getiren Bircan, C H P iktidarında işsizliği çözeceklerini, asgari ücreti bin beş yüz liraya yükselteceklerini, emeklilere yılda iki maaş ikramiye vereceklerini ve hiçbir geliri olmayan vatandaşlara da aylık yedi yüz yirmi lira sosyal yardımda bulunacaklarını söyledi.
Sonra dedik ki bizim şu anda altı buçuk milyon, altı buçuk resmi rakam. Bana göre on milyon. Şu anda işsizlik altı buçuk milyon, altı buçuk milyon net resmi rakam. Bana göre on milyon. Biz çiftçi gençlerimiz artık iş aramasın dedik ve otuz yaşına kadar genç çiftçi kardeşimizin sigorta primini devlet ödeyecek dedik bizim iktidarımızda. Ve ne dedik? Ve ne dedik? Dedik ki çiftçi ekeceği ürünün fiyatını bir yıl önceden öğrenecek. Hiçbir geliri olmayan insanımızın en az geliri yedi yüz yirmi lira dedik. Emekli dedik. Emekli perişan. Emekli dedik. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki ben emekliye yılda iki maaş ikramiye vereceğim. Ve dedi ki en az düzenleme ile birlikte asgari ücret düzeyinde emeklinin maaşı olacak dedi. Bu defa bomba düştü. Olmaz dediler. Ve Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu yapılacak olan karalamalara karşı, mevcut hükümetin yapacağı karalamaya karşı taahhütname imzaladı. Taahhütname imzaladı. Taahhütnamede diyor ki Başbakanlığımda kurulacak olan altmış üçüncü hükümette ben muntazam bir şekilde emeklinin yılda iki maaş ikramiyesini veremezsem, ilk ikramiye on yedi Temmuz iki bin on beş Ramazan Bayramı'nın birinci güne gününde ve ikinci ikramiye yirmi dört Eylül Kurban Bayramı'nın birinci gününde ben bu ikramiyeleri veremezsem ve ben bu düzenlemeyi otuz gün içinde gerçekleştiremezsem Başbakanlıktan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığından istifa ederim ve siyaseti bırakırım dedi. Büyük Türk milleti huzurunda taahhüt ediyorum dedi. Bizim çiftçi için, işçi için, işsiz için, emekli için ve öğrenci için, öğrenciye üç yüz altmış lira, askere giden ailelerimize, yine ailemize, askere giden oğlumuzun ailesine üç yüz altmış lira, yeni doğan çocuğumuzun süt parası iki yüz kırk lira, yine öğrenci yardımı üç yüz altmış lira. Bunlar bizim, bizim hükümetimiz döneminde olacak olan yardımlar ve dedim ya daha önce de hiçbir gelir olmayan aileye en az yedi yüz yirmi lira. En az söylüyorum bunu. Ama bu devir kapanıyor. Ve yepyeni, yepyeni aydınlık bir günden kalkacağız sekiz Haziran'da. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarıyla kalkacağız. Edirne'ye sırtını dönmüş bir hükümet var şu an. Edirne'ye sırtını tamamen dönmüş bir hükümet var.
Başarılar dilerim.
Başarı hepimizin olsun inşallah.
İnşallah.
Başarı hepimizin olsun.